Kıymetli takipçilerim ve izleyiciler, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için çok lezzetli bir sebze salatası tarifi paylaşacağım. Bu tarifi isterseniz başlı başına bir yemek, isterseniz de et, tavuk, balık yemeklerinizin yanında garnitür olarak servis edebilirsiniz. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Önce sebzeleri hazırlayarak başlıyorum. Ben 500-600 gram civarında bir brokoli kullandım. Brokoliyi önce iri çiçekler halinde ayırdım. Daha sonra büyük olanları biraz küçülttüm. Bütün sebzeleri mümkün olduğunca eşit doğramaya dikkat edeceğim. Brokoliyi bu şekilde hazırladıktan sonra iyice yıkayıp bir kevgire aldım. Daha sonra patatesi de küp küp doğradım. Sebzelerin daha çabuk pişmesi için çok büyük doğramamaya özen gösterin. Sebzeleri fırında pişirerek hazırlayacağız. Patatesten sonra havucun da kabuklarını soyup havucu daha ince olacak şekilde doğradım. Çünkü havuç en geç pişen sebze. Yeşil biber ve kırmızı biber kullandım. Çarliston biber yerine köy biberi de kullanabilirsiniz. Bütün sebzeleri hazırladım. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye sebzeleri yerleştiriyorum. Ben patates, havuç, kırmızı biber, yeşil biber ve brokoli kullandım. Arzu ederseniz karnabahar da kullanabilirsiniz. Karnabahar da çok yakışıyor. Sebzeleri yerleştirmeden önce fırınımı 200 derecede çalıştırdım. Malzeme listesinin tamamını video altında açıklama bölümünde sizlerle gramajlarıyla birlikte paylaştım. Sebzeleri fırına vermeden önce 3 yemek kaşığı zeytinyağını bir yumurta fırçası yardımıyla biraz üzerlerine sürerek, biraz şöyle gezdirerek bütün sebzelerin üzerine serpiştirdim.
Zeytinyağını gezdirdikten sonra fırına verdim. Sebzeler fırında pişerken ben de üzerine dökeceğim sosu hazırlıyorum. Sosu için 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limon suyu ve tuz kullandım. Bunların hepsini iyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Benim fırınımda yaklaşık 35 dakikada bütün sebzeler pişti. Yine de fırından çıkarmadan önce mutlaka bir kürdan yardımıyla bütün sebzelerin pişip pişmediğini kontrol edin. Pişen sebzeleri fırından çıkardım. Şimdi bir salata kasesi içerisine alacağım. Tarifte 500 gram brokoli, 500 gram patates, 250 gram havuç, 250 gram kırmızı biber, 200 gram da yeşil biber kullandım. Üzerine 3 yemek kaşığı zeytinyağı gezdirerek fırında pişirdikten sonra bir salata kasesinin içerisine alıp ılık sosu üzerine döktüm. Ilık sosu üzerine döktüğünüz zaman sosu çok güzel bir şekilde içerisine emiyor. Sosu döktükten sonra sebzeleri ezmeden iyice karıştırdım. Önceden yıkayıp ince ince doğramış olduğum maydanozu üzerine serpiştirdim. En son olarak da ayıklamış olduğum nar tanelerini koyuyorum. Nar tanelerini koyduktan sonra ister ılık, isterseniz de tamamen soğuduktan sonra servis edeceğimiz sebze salatası hazır. Çok sağlıklı, çok lezzetli bir tarif. Umuyorum sizler de yapıp sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz.
Bugün de bir tarifin sonuna geldik. Garantili bir lezzet, mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapıp yiyen herkese de şimdiden afiyet olsun. Tarifi deneyenlerin yorumlarını merakla bekliyor olacağım. Yaptıktan sonra benimle yorumlarınızı paylaşırsanız sevinirim. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve YouTube kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.